O zaman bugün nereye gidiyoruz? Bir kapıyı kapatalım bakalım nerede açılacak. Böyle bir yere geldik. Hemen size dışarısını göstereyim. Dağyenice nefesteyiz. Muhteşem bir yer burası. Detayları videonun devamında göreceksiniz arkadaşlar. Evet, karavanı böyle bir yere yerleştirdim. Dağyenice nefesteyiz. Harika bir göl manzarası var. Şöyle buradan göstereyim. Bak böyle arkadan. Ya çok güzel burası. Şöyle köşe bir yer tercih ettim ben. Bu tarafta ağaç olduğu için bu köşe benim oldu. Şimdi bu kampın ve işte bungalov evlerin sorumlusu olan Eray Bey'in yanına gidiyoruz. Biraz Eray'la konuşacağız çünkü o daha detaylı her şeyi biliyor. Ben yine zaten scooter'a atlayıp etrafı e, gezdireceğim. Şimdi biraz resepsiyona doğru yürüyeyim. Onunla birlikte anlatalım size. Bu da böyle değişik bir şey. Bunu da Eray'a soracağım. Nasıl bir şeyse farklı. Bunu çekmişler. Arkadaşlar yanımda Eray Bey var. Eray Bey e, bu e, kampın nasıl diyelim Eray Bey? E, hem karavan kampının hem de aşağıdaki konaklama birimlerinin.
Konaklama biriminin sorumlusuyum. Aynen. Konaklama birimlerinin.
Şimdi hemen e, bir misafirler gelecek çünkü bayağı yerde yokmuş. Bir nereye gezeceğiz?
Bungalovları gezeceğiz önce.
Bungalovları gezeceğiz.
Evet.
Ondan sonra karavan kampında hem yürüyelim. Karavan kampını anlatacağız.
Tamamdır.
Nasıl gidiyor Eray Bey?
Güzel, iki ay oldu açtık.
Harika.
Ee, yirmi dokuz Temmuz'da açtık tesisimizi.
Konaklama birimleri olarak, karavan olarak, macera parkı olarak, burada misa- restoran olarak burada misafirlere e, hizmet veriyoruz.
Aynen. Macera Parkı'nı şöyle söyleyeyim. E, şuraya tıklayarak Macera Parkı'nın ayrı videosunu izleyebilirsiniz. Çünkü biz onu Hami Bey'le e, sadece Macera Parkı ile ilgili bir video yapacağız.
Tamam, mükemmel.
Şunu merak ettim. E, yanından geçerken de Eray Bey'e sorarız dedim. Şu yuvarlak nedir abi?
Bu bu bizim böyle simgesel bir e, karavanımız.
Değişik, şuradan göstereyim onu. Çok farklı yani, değil mi?
Tabii ki. Simgesel bir karavanımız.
Evet.
E, fıçı şeklinde, içinde kliması, yatağı mevcut içinde.
Öyle mi? <laughs> O da çok iyiymiş.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
O da çok iyiymiş. Peki bunlar büyük bungalovlar galiba, değil mi?
Bunlar büyük bungalovlar. otuz metrekare bunların büyüklüğü. Kendi balkonu, e, ayrı balkonu mevcut.
Hı hı. Hı hı.
otuz metrekare büyüklüğünde kablosuz interneti, normal beş yıldızlı bir otel odasından hiçbir farkı yok.
Çok iyi. Çok iyi.
Duşu, tuvaleti hepsi içinde.
Ama manzarası böyle arkadaşlar. Yani hani beş yıldız, yıldızlı otel okey ama hani bunların manzara çok efsane tabii ki.
Bunlar ikiz barınma diye geçiyor. Çocuklar aileler geldiği zaman bir taraf iki ayrı yataklı, bir taraf tek büyük yataklı.
Hmm. Hmm. Çok iyi.
Normal iki ayrı, bağımsız iki oda şeklinde.
Çok iyi. Bir de şöyle arkamızda görüyorsunuz, manzarası da en iyisi olan bunlar.
Işıklarımızı açalım.
Abi çok iyi. İlk, ilk görüntü, temizlik. Şöyle biraz çevireyim kamerayı ben. Gerçekten çok güzel. Böyle hani tavanının üçgenimsi olması da çok iyi. Şöyle şurayı da göstereyim. Ya çok şirinmiş gerçekten. Ve balkonda muhteşem manzara. Dağyenice Gölet manzarası. Karavanlar da aşağıda. Geleceğiz onlara da şimdi. İçeride peki ne dediniz? Bu burası bu kadar. Yan taraf oda falan değil.
Bu tarafta aynı odanın büyük yataklısı mevcut.
Ha.
Şimdi burası iki ayrı yataklı çocuklar için.
Ha bir de, de...
Buradan kapı var. Kapılar şu anda kilitli. Diğer tarafta misafir var.
Tamam anladım.
Kapılar, kapılar açılıyor. Aynı oda yatak olarak büyük yataklısı.
Hmm. Çok iyi. Çok güzelmiş. Harika vallahi, hani buradaki sıcaklığı böyle görmeniz lazım. Şu an anlatamıyoruz ama hani şöyle çevireyim. Burada hakikaten böyle değişik sıcak bir e, ahşap olduğu için de tabii ki çok güzel onun da.
Tabii ki.
Ya sessizlik şey de havası da zaten Dağyenice'nin biliyoruz muhteşem.
Peki diğer anahtarlardan yanında var mı? Bir karavan, tamam, bir karavan kampını gezdirip havanın da güzelliği abi, böyle herhalde on sekiz on dokuz dereceler falan şu an.
Var. Evet, gündüz çok üşütmüyor ama akşam tabii biraz bu mevsimde tabii ki biraz serin oluyor.
Evet. Evet, evet. Bunlar bir de bu arada e, sabit karavanlarmış değil mi? Birkaçı galiba.
Şöyle.
Hepsi mi?
Bunlar hepsi misafirlerin. Misal kira tabii ki.
Ha, misafir. Ama şöyle sabit derken yani e, burada kalıyormuş karavanlar.
Tabii tabii yıllık yıllık bazda yıllık bazda kira, kiralamalar bunlar.
Yıllık. Sabit kalan demek istedim. Ben yanlış söyledim orada. Harika.
Geliyor iki üç gün burada kafa dinliyor misafirler doğada.
Çok iyi ya. Bir de Eray Bey şehre de çok yakın. Yani <laughs> ya ve yani e, on beş dakika max yani o kadar.
sekiz kilometreyiz buradan uzaklığımız. Tabii maksimum on beş dakikada.
Ahmet. Arka e, üç evlerde zaten e, benim annem oturuyor. Üç evlerden şehre daha hızlı da girilebiliyor.
Hı hı. Aynen.
Ya buradaki ortam da çok güzel ama yani.
Duş tuvaletlerimiz burada. Buradan bakabiliriz.
Evet, oraya bir girelim. Ve duşlar, tuvaletler tabii yepyeni olduğu için böyle hepsi tertemiz. Tabii sürekli temizleniyor değil mi Eray Bey bunlar?
Tabii ki, tabii ki. Sürekli bir görevli arkadaşımız burayı periyodik aralıklarla temizliğini yapıyor.
yirmi dört saat sıcak suyumuz var herhalde.
Sürekli, evet.
Ha şöyle.
Buralar duş olduğu için dışarı açılıyor.
Bayağı da büyük. Yani şu an hani üç kişi sığacak kadar bir büyüklük var içeride. Orada şampuanımız da var.
Tabii ki.
Çok iyi. Harika abi gerçekten. Ben bir de panço, panço giyiyorum böyle sörf yaparken giydiğimiz pançoları. Burada e, duşumu alıp direkt pançoyla karavana gidiyorum. Tertemiz abi yani, evet çok güzel.
Gidebilirsiniz. Tabii ki. Tabii ki gidebilirsiniz.
Buradan bir tane gezebilir miyiz küçüklerden müsait olan?
Tabii ki. Ee, onun için bir soralım hangi oda müsait onu.
Tamam.
iki yüz otuz numara müsait, orada şey yapabiliriz, aklıma geldi.
Tamam. Kaç tane peki böyle tekliler?
Şimdi bunla, bunlardan toplamda altmış dört, e, bungalovumuz var. Biz bunlara lüks çadır diyoruz glamping mantığında.
Evet.
Bunlardan otuz iki tane var. Bunlar, e, çadır, e, çadırın ahşap halini düşünün. İçeride bir, içeride bir yatak var, ısıtıcı var, minibar var.
İçeride ne var? Evet. Mutfak ve e, banyo tarzında ıslak alan yok yani.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Islak alan yok. Onlar için, e, demin gezdiğimiz, e, evet, orayı kullanıyorsunuz.
Duşu kullanıyorsunuz. Çok güzel abi. Harika. Ya arkadaşlar büyük bir emek var burada. Yani hani şu şu an yürüdüğümüz yollar falan. Mesela bana sorsanız nerede kalmak istersin? Ben burada kalmak isterim yani.
Evet, burası.
Yine yine böyle bir manzara. Evet abi. Şöyle.
Pardon, ben onu tutayım size.
Siz, siz anlatın, fark etmez.
Tamam, burası, burada iki, burada.
Daha iyi. Ya çok şirin.
Evet. Ufacık bir cam havalandırmamız var burada.
Evet.
İçerinin havasını.
Şöyle yukarıda göstereyim. Çok güzel abi be.
Bu, bu oda tiplerimizde, e, demin de, evet, evet.
Daha alçak yataklar.
Klimamız var şurada.
Tabii klimamız var burada.
Isıtıcı, soğutucu, kalorifer peteğimiz.
Ee, burası evet şey için kış aylarında böyle biraz soğuk klima yetmeyeceği zamanlarda onlar için de bir elektrikli ısıtıcımız mevcut burada.
Petek açılıyor.
Bir mini, mini barımız var.
Buzdolabı sanırım. Mini bar var.
Evet. Bir askılımız var eşyalarınızı e, asabilmek için.
Harika. Ay çok şirin.
Evet.
Çok güzel abi. Ya burada zaten gelip elektrik de var orada.
Tabii ki, tabii ki.
Hemen telefon şarjı için falan. Gelip gerçekten kafa dinlemelik bir yer olmuş burası.
Ee, burada da oturup keyif alabileceğiniz iki tane armut var. Tabii burada yani odada e, doğayı seven insanlar.
<laughs> Çok iyi ya. Tabii canım, kesinlikle.
Tabii ki.
Yani şöyle evi de böyle göstereyim. Zaten etrafında da hep böyle minik minik evler olduğu için çok keyifli abi.
Şöyle de bir özellik var. Verandada oturanlar diğer misafirleri hiçbir şekilde görmüyorlar zaten.
Evet, doğru.
Öyle de bir özelliğimiz var. Şimdi böyle doğaya karşı oturduğunuz zaman bu şekilde diğer misafirleri görmüyorsunuz.
Doğru. Görmüyorsunuz. İleri geri zaten yapılmış o anladığım kadarıyla oradan.
Evet, aynen o şekilde.
Çok güzel abi ya gerçekten. Tabii ben karavan kampıyla daha çok ilgileniyorum. <laughs> Yani bunlar çok güzel de biz e, her yere karavanımıza gidiyoruz abi artık.
Tabii ki.
Yani ama burada karavanlara da şeyi hemen şimdiden söyleyeyim. Gelir gelmez teknik ekip geliyor. Ben yani Türkiye'de şu an böyle bir yanaşır yanaşmaz bir gelen teknik ekip değil de işte arkadaşlar yardımcı olmaya çalışıyorlar kamp e, sorumlusu falan ama burada bildiğiniz teknik ekip var.
Tabii ki, tabii ki.
Yanaşınca hemen teknik ekip geliyor.
yedi yirmi dört teknik ekibimiz burada.
Elektriğinizi e, kontrol ediyor, bağlantılarını yapıyor. İşte gri su giderleri çok iyi bir şekilde yapılmış. Göstereceğim zaten onları. Gri su giderlerini bağlıyor. Ee, ve acil bir durumda problem olduğu zaman hemen e, yedi yirmi dört buradalar.
yedi yirmi dört arkadaşlarımız burada. Evet.
Çok keyifli abi. Yani gerçekten aşağısını da sonra yine restorantını gezeceğim. Tabii ben şey düşünüyorum. Siz de muhtemelen öyle düşünüyorsunuzdur. Ben Dağyenice'nin kışını çok iyi bilirim. Kışın buraları bembeyaz. Yani o zaman bir de e, yollar da yapıldığı için avantaj buraya gelmek için.
Kesinlikle. Tabii ki, kesinlikle.
Burası e, biraz daha e, alt taraf daha ağaçların iç içe, evet doğanın içinde.
Doğanın içinde.
E, şey bir üst tarafta biraz daha göl manzarası var ama ben karavanımı şuraya bıraktım zaten. Yani çok temiz her taraf. Ve e, bir arkadaşım şey söyledi, onu da açık açık söyleyeyim. İşte her yer zemin beton dedi. İşte okey abi, beton ama her yer yeşillik.
Hı hı.
Şimdi burada şurayı siz çim bıraksaydınız oraya basmak isteyeceklerdi ve çamur olacaktı yani.
Tabii ki yağmur yağar, kar var, yağmur var.
Yağmur, evet evet kesinlikle.
O zaman çamur olacak.
O yüzden bence böyle çok güzel.
Zaten yeşilin içindesiniz bir şekilde.
Buranın kışı da sert olduğu için o yüzden çamuru eksik olmayacak.
Evet. <laughs> Evet, evet kesinlikle. Ben bir de ağacı denk getirdim öyle.
Evet, çok güzel.
Ağacın.
Ay, en güzel yere <laughs> evet, en güzel yere park etmişsiniz.
Değil mi? Güzel yere. <laughs> Kar- karavancı olunca bir şekilde öğreniyorsun artık. Burada, şurada var mı? Ha, orada da var. Belirli aralıklarla dışarıda, evet temiz su dışarıda e, bir şeyler yıkamak istiyorsanız
Tabii ki. Temiz su. Aha. Sebze meyvenizi yıkamak için, ellerinizi yıkamak için.
çöpler zaten böyle e, iki karavanda bir zaten büyük çöp tenekeleri var. Organizasyon güzel ya. Elektrikler güçlendirilmiş mi?
Tabii ki, tabii ki.
Yani aynı anda herkes elektrikle bir şeyler yapsa.
Herkes aldığı zaman hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntımız yok.
Bakabilirsin abi, sıkıntı yok. Şöyle benim karavanın yanına geldik. O zaman e, Eray Bey'e teşekkür ediyoruz. E, misafirlerimizi bekliyoruz böyle bir alana.
Ben teşekkür ederim.
Tabii ki bu sadece e, kamp alanının olduğu yeri ben e, çektim. Şimdi bir de aşağıda e, ne diyorsun sonra restoran kısmının ve evet ve oradaki yaşam alanı da değişik biraz orada.
Re- Zelinka restorantımız var aşağıda. Evet. Tabii ki, tabii ki orası da çok farklı. Ee,
Yani kapalı ve açık lounge salonları var. Lounge salonları.
Tabii ki. Kamelya diyoruz biz onlara. Hani evet, kamelyalar diyoruz orada.
Kamelya evet.
Onlar V I P kamelyalar.
Onlar çok güzel V I P.
Evet, evet. Onlar V I P.
Onları da çekeceğim. Ee, sonraki videoda işte yine şuraya aynı yere tıklayarak e, onu da izleyebileceksiniz. Dağyenice'yi görmek isteyen herkesi davet ediyoruz. Buraya gelin, mutlaka görün.
Mutlaka bekliyoruz.
Yani burayı çünkü şehrin hem içinde hem de böyle Bursa'dan bir yere giderken bile çok fazla uzaklaşmadan buraya gelip tekrar yolunuza devam edebilirsiniz.
Mutlaka bekliyoruz.
Çok teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim.
Daha sık görüşeceğiz zaten.
Çok iyi eğlenceler diyorum, diyorum size şimdiden.
Aynen, çok teşekkür ederiz.
Tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi bekliyoruz.
Hepinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi biraz scooter'la etrafı gezelim. Çünkü scooter'la gezecek kadar büyük etraf. Şöyle karavan kampın başından bir başlayayım, büyüklüğü görün. Ve benim karavanın yanında da bir tane Alpina'mız var. Yani e, en güzel yeri almış tabii ki. Bu kafada böyle hem daha sakin hem de alanı büyük. Muhtemelen tanıyorum ama plakadan çıkartamadım. Burası üst taraf. Üst tarafa da bir gidelim.
Üst tarafta biraz daha göl manzarası var. Ama ben önüm, yani şöyle göstereyim. Şöyle önüm beton gözükmesin diye yeşillik alan istediğim için o tarafa tercih ettim. Bu sondaki karavanlar da e, bayağı burada sabit. Yani az önce de söylediğim gibi sabitlermiş. Çok güzel, çok keyifli. Bu da çok ilginç bir şeymiş. Şöyle göstermeye çalışayım size. Böyle içerisi bayağı bildiğiniz işte e, yatağı, banyosu, mutfağı olan eğlenceli yani. Burada da tecrübe etmek isteyenler gelebilir diye düşünüyorum. Burada ikinci duşlar, tuvaletler. Biz diğerini gezmiştik. Burada da resepsiyon. İçini de çekerim yine tekrar. Golf arabasıyla taşımacılık hizmeti var. Kamelyalar var. Çok güzel. Yine bir çocuk parkı. Burada da yine bir market. Kamelya böyle devam ediyor. Orada bir bakım var. O yüzden ben sağa döneceğim. Çok güzel ya. Büyüklüğe bakar mısınız arkadaşlar? Yürümek de bitmez yani gerçekten. Şimdi biraz aşağı inelim bakalım. Merhaba, ben karavan parkındayım zaten, yukarıda konaklıyorum. Şöyle şuradan başlayalım. Ha, oraya giremiyormuşuz. Orada bisikletler ve zipline var. Mini bir otopark olmuş burası. Burada U T V'ler ve A T V'ler var. Bunlarla da böyle offroad turu yapılabiliyor. Burada çardaklar işte.
Çok güzel. Alanı iyi hissettiriyor bence. Yani böyle çardaklar, açık ve kapalı çardaklar, çocuk parkı, Zelenika, Zelenika restorantmış. Bakacağız bakalım tadlarına, yemeklerinin. Manzaralı tabii hepsi. Nasıl gözüküyor oradan bilmiyorum ama değişik yani. Ve restoran kısmı tam doğanın içinde. Erasmus öğrencileri gelmiş. Bayağı böyle grup olarak. Bayağı eğleniyorlar şu an. Kısa bir tur yapmış olduk. Ve evimize geldik. Manzarası her zaman değişen evimize. <laughs> Baksanıza çok iyi değil mi? Ya bir sürü yer gezdirdim. Bence en güzeli karavanın olduğu yer. Evet.
I lose my breath whenever I see you. You stole my heart, what is it that you do? My life was great till you added colors. Like the moon needs the sun, we don't care about the others. You set my world on fire. You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Please tell me you'll stay or take me away. I want You for myself every single day. You set my world on fire. You set my world on fire. I don't know what I'd do without you. You make me smile. What is